Bizim nihai hedefimiz bellidir. O da ilahi kelimetullah'ı cihana hakim kılmaktır. Kızıl elma yeminimiz Turan ülkümüzdür. Ulaşılacak hedefimiz Türkiye'yi süper güç mertebesine çıkarmaktır. Sahip olduğumuz vizyon, taşıdığımız misyon, istikbalin ufkuna huzur, güvenlik, istikrar ve istikbal içinde vasıl olabilmektir. Milliyetçi Hareket Partisi, önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen cömert, cesur, duyarlı, ahlaklı, milli ve ilkeli bir iradenin marka değeri çok yüksek bir millet eseridir. İnancım odur ki bugünkü kongreden çıkacak sonuç ne olursa olsun kazanan davamızdır. Kazanan dava arkadaşlarımızdır. Kazanan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bu kapsamda istiklal için birlik, istikbal için dirlik, kazanan da Türkiye olacaktır. Milliyetçi Ülkücü Hareket öylesine müşfik ve muhterem bir gönüle haizdir ki kazanan Türkiye ve Türklük olduktan sonra kaybetmek bile bizim için şerefli bir sonuçtur. Bu vesileyle kongremizin hayırlara vesile olması dileklerimle katılımcı her dava arkadaşıma şükranlarımı sunuyor, başarılar diliyorum. Bugün kaybeden yoktur. Bugün üzülen yoktur. Bugün başı eğik bir şekilde kongre alanından çıkıp gidecek tek bir kardeşimiz olmayacaktır. Bütün dava arkadaşlarımızı, bütün delegelerimizi, bütün vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve güzel haberlerinizi bekliyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli. Çerçevede sosyal mesafe kuralına, maske kuralına uyarak sağlıklı bir kongre geçirmemiz için hepinizden gerekli alınan tedbirlere uymanızı talep ediyorum. Şimdi hazirun listemiz yeterlidir. Seçim için divan toplantısını açıyorum. Öncelik olarak Ereğli Teşkilatımızın 13. Olağan Kongresi'nde faaliyet raporunun okutulması ve ibra edilmesini oylarınıza sunacağım.
Milliyetçi Hareket Partisi Ereğli İlçe Teşkilatı'nın 22.08.2020 tarihli faaliyet raporu. 01.01.04.2017 tarihinde yapılan partimizin 12. olağan kongresinde ilçemizin saygıdeğer delegelerinin bizden yana yüksek irade göstermesi sonucunda uzlaşı sağlanan bir liste ile seçilerek Türk milletinin kalbinde taht kuran partimizin yönetme yetkisini bize verilmiştir. İlçe kongre iki kongre arasında 3 yıl olmasından hareketle hemen çalışmalarımıza başladık. İlk olarak yönetim kurulu toplantımızda yöneticilerimizin görev dağılımını gerçekleştirerek sonrasında Göreve gelmemizden 15 gün sonra yapılacak 16 Nisan referandumu çalışmalarına yönetimimiz, belediye meclis üyelerimiz ve partilerimizle azami düzeyde özverili çalışmalarımız neticesinde Ereğli'mizden yüksek oranda evet oyu çıkararak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ilçemizde tasdikini sağladık.
Öncelikle ben de geçmiş dönem belediye başkanımız Aydın Selay Beyefendi'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. Bu arada il başkanımız yanımızda değil. Onun da selamlarını iletmek istiyorum. Onun da annesi rahatsızlandı. Ona da bu vesileyle geçmiş olsun demek istiyorum. 1 Nisan 2017'de ilk ilçe başkanlığımıza başlayacağımız zaman şöyle başlamıştık. Aynı şekilde başlamak istiyorum. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuru ile dolduran Yüce Allah'ın 99 adı ile. Ya Bismillah. Konya'mızın gururu, kutup yıldızımız, liderimiz, genel başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin yol arkadaşı, mesai arkadaşı, Konya Milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Kalaycı Beyefendi. Yine Genel Başkanımızın, liderimizin meclisteki yol arkadaşı, Konya Milletvekilimiz Esin Kara Hanımefendi. İl yöneticilerimiz, yetiştiğim ve bir dönem görev yaptığım Konya'mızın Ülkü Ocakları İl Başkanı Yusuf Kasım Akdağ Beyefendi, şehrimizin şehirlemini ağabeyimiz, büyüğümüz, Ereğli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Oprukçu Beyefendi, MYK üyemiz, desteğini bizden hiçbir zaman esirgemeyen Bulduk Özdemir ağabey, yine il yöneticilerimiz, geçmiş dönem belediye başkanımız Servet ağabey, 27. dönem milletvekili adaylarımız, Cumhur İttifakımızın paydaşı Ereğli İlçe Başkanımız Sayın Zübeyir Dursun Bey, Şehit Aileleri Dernek Başkanımız, meclis üyelerimiz, yöneticilerimiz, siz kıymetli partililerim, delegasyonumuz, hepiniz partimizin 13. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli basın mensupları, sizler de hoş geldiniz. Çocukluğumuz, gençliğimiz, hatta ömrümüzü vakfettiğimiz hareketimizin ve davamızın siyasette temsil makamı olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin 13. Olağan Kongresi'nde bugün burada bulunmakla tarihi bir ana şahitlik etmektesiniz. 1 Nisan 2017'den itibaren şahsım ve yönetim kurulu üyelerimiz Türk milliyetçiliği fikriyatını ilçemizde ilmek ilmek işlemek için çalıştık. Türk İslam ülküsünü yaşadık ve yaşattık. Küsleri barıştırdık, dargınlıkları giderdik, acıda ve kıvançta birlikte olduk, kenetlendik. Haksızlıklara karşı durduk, iftiralarla yılmadık, yıkılmadık. Gece uyumadık, gündüz vakti durmadık. Türkiye'nin varoluşuna aşk ve umutla bağlandık.
Vermiş olduğumuz bu mücadelede ardımızda Toroslar ve Karacadağ gibi dimdik duran ve yardımını esirgemeyen başta Genel Başkanımız, liderimiz Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Kalaycı Beyefendi, yine Konya Milletvekilimiz Esin Kara Beyefendi, yönetim kurulu üyelerimiz, ülkü ocaklarımız, partilerimiz, hemşerilerimize şükranlarımı iletiyorum. Görev dönemimizde 16 Nisan referandumu, 24 Haziran genel seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve 31 Mart mahalli idareler seçimlerini büyük bir özveriyle mücadelesini verdik. Milliyetçi Hareket Partisi'ni ele geçiremeyenlerin ülkücüler arasına nifak tohumları ekerek camiamızı bölüp oy devşirmeye çalışanları gördük. Memleketin dahili ve harici düşmanlarıyla mücadele etmek icap ederken nefs yapmak suretiyle haksız imtihanlarla ülküdaşlık hukukuna halel getirecek saldırılara maruz kaldık. Ülkemizin bu dahili ve harici düşmanlarıyla mücadelesinde milletimizin siyasi, iktisadi ve milli konularda ihtiyacından ortaya çıkan birlik ve beraberliğimizin teminatı, bu cennet vatanın bekası için isim babalığını Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin Türk milletinin takdiri ve ufuk bayrağı olarak adlandırdığı Cumhur İttifakı'na özenle ve önemle sahip çıktık. Türkiye'nin tehlikelere karşı karşıya kalmaması için mücadele ettik. Ve dedik ki dava büyük, zaman kısa. Bugün burada bu kısa zamanda davamızı en ileriye taşımak ve 2023 lider ülke Türkiye hedefine doğru birlikte yol yürümek için siz değerli delegelerimizin yetki ve güven oylarına talibiz. Ve diyorum ki istiklal için birlik, istikbal için dirlik. 23 Ağustos 2020'de kazanan Ereğli olacak, 14 Mart 2021'de kazanan Türkiye olacak. Bu düşüncelerle burada bizimle bulunan başta Genel Başkan Yardımcımız olmak üzere Konya Milletvekilimiz Esin Kara Hanımefendi olmak üzere tüm değerli katılımcılara, tüm hazırına çok teşekkür ediyorum. Bizleri onurlandırdınız, bizleri şereflendirdiniz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmamı bitirmek istiyorum ve son olarak da şunları söylemek istiyorum. Allah yolumuzu, bahtımızı açık eylesin. İnşallah bir yeni dönemde daha iyi vazifeler, iyi hizmetler yapmak bizlere nasip eylesin. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Saygıdeğer divan, muhterem Genel Başkan Yardımcımız, değerli Merkez Yürütme Kurulu üyemiz, değerli milletvekillerimiz, Milliyetçi Hareket Partimizin il, ilçe başkan ve yöneticileri, Halkapınar'ımızın değerli belediye başkanı, belediye meclis üyelerimiz, il ocak başkanımız, ilçe ocak başkanımız, değerli yöneticileri, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, AK Parti'mizin değerli başkanı ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve yöneticileri, muhtarlarımız, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Milliyetçi Hareket Partimizin Ereğli İlçe Kongresi'nin ilk 13. Olağan Kongresi'nin öncelikle partimize, Ereğli'mize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu vesileyle haberdar olduğumuz değerli belediye başkanımız Aydın Selay Bey'e Allah'tan rahmet diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin netice itibariyle bir mensubu olmanın şerefini hep yaşadım. Vuslat vuku bulduktan sonra da sorumluluğumuzun bir kat daha arttığı gerçeğini idrak ederek inşallah Milliyetçi Hareket Partisi'nin ayıbı ve kamburu olmadan Ereğli'de dün olduğu gibi yarın da bugün de adam gibi hizmet etme çaba ve gayretimizi sürdüreceğiz. Ereğli'de Milliyetçi Hareket Partili belediyenin başarısı hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem de Cumhur İttifakı'nın bir başarısı olarak Ereğli'nin geleceğini inşa edecek inşallah. Riyasız olarak yaşadık. Cumhur İttifakı'nın doğru bir ittifak olduğuna hep inandık ve yani belediye başkanlığının dışında da bugüne kadar hep Cumhur İttifakı lehine oy kullandığımız gerçeğini herkesin bildiğini biliyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partimizin değerli delegasyonu, fitne fesat odakları uyumuyor. Uyumayacak da bunu biliyorum. Ama emin olun biz dün de bugün de inşallah yarın da hiç kimsenin rızkıyla oynamadan hizmetlerimizle Cumhur İttifakı'na önemli katkılar Ereğli'de sunmaya devam edeceğiz. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri hepinizi saygıyla selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum efendim.
İl başkanımız annesinin rahatsızlığı sebebiyle katılamadı. Hepinize selamları var. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Bu 13. Büyük Kurultay sürecinde başladığımız Ereğli İlçe Kongremiz inşallah hepimize, bütün camiamıza hayırlara vesile olur. Aziz dava arkadaşlarım, ülkemizin içinden geçtiği bu çetin, zorlu süreçte ülkücüler her zamankinden daha fazla sorumluluk almak zorunda. Biz bugüne kadar karşılıksız sevdiğimiz vatanımız ve milletimiz için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadık. Her tehlike karşısında her zaman öne çıktık. Hep doğruyu söyledik. Çekinmeden milli çıkarlarımız hedef alınmaktadır. Milli bekamız tehlikededir dedik. Tüm bunları öngören bilge liderimiz Sayın Doktor Bahçeli hiç tereddüt etmeden her zaman ileri atıldı. Ülkemiz ve milletimizin bekası için önemli kararlara imza attı. Bu tablo neticesinde milletin bağrından çıkan Cumhur İttifakı bekamız için hain pusulara her zaman göğüs gerdi.
Değerli dava arkadaşlarım, biliyorum konuşmalar uzun, biraz yorgunsunuz, çok da yorgun gözüküyorsunuz, çok uzatmayacağım. Ülkemizin jeostratejik konumu gereği içeriden ve dışarıdan çok yönlü saldırılarla karşı karşıyayız. Kimi zaman bu saldırılar Türk ekonomisini hedef aldı. Genellikle de dış kaynaklı Türk lirasını değersizleştirerek Türk milletini fakirleştirmek, Türk milletini evinde tenceresini kaynamaz hale getirmek istediler. Ne üzücüdür ki bundan da iktidar bekleyen bir muhalefetimiz var. Kimi zaman da ülkemizin birlik, bütünlük ve kardeşliğini hedef alarak ülkemizin bir bölgesini bölmek istediler. 40 yıla yakın zamandır bu terörle mücadeleyi ülkemiz veriyor. Ve son zamanlarda da görüyoruz ki Mavi Vatan olarak adlandırdığımız 462 bin kilometre kare üzerinde yine küresel güçlerin bir takım hedefleri var. Yine 100 yıl öncesi olduğu gibi Türkiye kuşatılmış durumda. İşte böylesi bir durumda Türk İslam medeniyeti esaslı Ankara merkezli Türkçe politikaları uygulayan Milliyetçi Hareket Partimiz geçmişte olduğu gibi bugün de Türk devletinin, Türk milletinin yanındadır. Gerekirse de her türlü bedeli ödemeye hazırdır.
Öncelikle de Sayın Genel Başkanımız, liderimiz Devlet Bahçeli'nin siz Ereğli hemşerilerime, siz değerli arkadaşlarıma selam ve muhabbetlerini iletmek istiyorum.
Öncelikle Aydın Hocama Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. İl Başkanımızın validelerine şifalar temenni ediyorum. Yine bu vesile bu koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, tedavi gören vatandaşlarımıza da Allah'tan şifalar temenni ediyorum. Ereğli İlçe Kongremiz vesilesiyle Ereğli'de bulunmaktan, sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutluyum. Sizler de biliyorsunuz ki başta Genel Başkanımızın olmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi'nin gönlünde Ereğli'nin ayrı bir yeri, ayrı bir önemi ve ayrı bir sevgisi vardır. Bugüne kadar Ereğli'mizin gelişmesi konusunda, Ereğlili hemşerilerimizin sorunlarına çözüm getirilmesi noktasında var gücümüzle çaba ve gayret sarf ettik. İnşallah bundan sonra da aynı çabayı, gayreti sürdüreceğiz. Çünkü Ereğli için hayalimiz var. Ereğli için, Ereğli'nin geleceğine yönelik önemli düşüncelerimiz var. Geçmişte bunları hep paylaştık. Salonda çok durduk. Onun için hızlı geçmek istiyorum. Bir an önce konuşmamı bitirip salondan çıkmamız gerekiyor. Belediye Başkanım Allah razı olsun, o da Ereğli'miz için geçmişte de büyük hizmetler yaptı. Şimdi de Cumhur İttifakı ilkeleri doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde açıklama yaptı. Yerel yönetimler reformu da inşallah meclis açıldığında gündeme gelecek ilk konular arasında. Burada da işte ilçe belediyelerimizin yetkileri, mali kaynakları konusunda, köylerimizin statüsü konusunda yaşanan bazı sorunlara çözüm getirmek üzere gerekli düzenlemeler de yapılacak. İnşallah bu düzenlemelerle birlikte belediyelerimiz daha da vatandaşımızın hizmetine yönelik faaliyetlerini yoğunlaştıracak, beklentilerini, taleplerini karşılama yolunda gerekenleri yapabilecek. O imkanlara inşallah kavuşacak. Değerli arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi tertemiz bir maziye sahip, şerefli bir maziye sahip 51 yıllık köklü bir siyasi partidir. Milliyetçi Hareket Partisi hakkın yolunda milletimizin yanındadır. Milliyetçi Hareket Partisi ne istiyorsa milletimizin lehinedir. Milliyetçi Hareket Partisi ne söylüyorsa milletimizin menfaatinedir. Biz hep söylüyoruz. Bizim yolumuz 40 yiğidiyle Çin sarayını basacak kadar gözü kara olan Kürşad'ın yoludur. Bizim yolumuz Türklere Anadolu'nun kapılarını açan, Ölürsem kefenim olsun diye beyazlar giyerek şehadete onurla yürüyen Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan'ın yoludur. Bizim yolumuz karadan gemileri yüzdürerek İstanbul'u fetheden, Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olan, yeni bir çağ açıp eski çağı kapatan Fatih Sultan Mehmet'in yoludur. Bizim yolumuz İstanbul Boğazı'nda düşman gemilerini gördüğü zaman geldikleri gibi gidecekler diyen Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Bizim yolumuz bu yol hak yolu, hakikat yolu, Allah yoludur diyen başbuğumuz Alparslan Türkeş'in yoludur.
Sosyal mesafeye dikkat edelim.